Edi TV'ye Edi kaktüslerimizle birlikte yayınımıza devam ediyoruz. Yeni çağın yeni videolarıyla bir ırmak gibi akıp gidiyoruz. Bugün size günün üçlüsü videosunu çekeceğim ama günün üçlüsü videosundan önce size devin sağlık durumunu göstermek istedim. Uç renklerinden belli oluyor arkadaşlar. Uçlarında bir renk açılması, köşeyi sevme durumu, yeni yavrunun durumu, sağlık durumlarını görüyorsunuz. Sağlık durumu çok iyi arkadaşlar. Normal günün üçlüsünden önce size özleyenler için de ayrıca bir sağlık göstergesi olarak da bu videoyu göstermek istiyorum. Ayrıca bir sağlıklı kaktüs örneği olarak da bunu da göstereceğim. Yeniden uç renklerini görüyorsunuz. Uçlarında bir açılma var. Bir yerini sevme göstergesi var. Direkt ne yapıyorum? Farklı köşeye diğer şeylere geçeceğim. Bu arada da burada da farklı sukulent modelleri var. Çok hızlı bir şekilde üçlümüze geçiyoruz. Hop. Yeni çağın üçlü videolarıyla tekrar köşemizi kaptık. Köşemizde ne var? Bu kaktüsümüz var arkadaşlar. Bu kaktüsü yeni yakın bir zamanda aldım. Hep aklımda vardı bunu almak. Çok uzun bir süre bulamadım. Korona durumundan dolayı da çok gezemiyorum. O yüzden bu kaktüsü tesadüfen çok güzel bir yerde yakaladım ve aldım. Kaktüsümüzün yaklaşık genişliği de bu. Gördüğünüz gibi. Ve ilk kaktüsüm. Bugünkü kombinasyonumuzda ilk kaktüsüm var. Bu da efsanelerden biri. Uç rengini, ucundaki kızıllıklar. Umarım şu an kızıllıklar görünüyordur. Ben şu an ekranı tam olarak videoyu çekerken göremiyorum. Yaklaşık olarak ne çektiğimi görüyorum. Buradan kaktüs düşmanlarına bir gönderme yapmak istiyorum. Murat 3 gibi. Yanıklar, yanık kaktüs düşmanları. Yanık kaktüs düşmanları. Hepinize kaktüsü güzel bir şey olduğunu göstereceğiz. Gidip Kimse doğaya zarar vermesini tabii ki de istemiyoruz. Kaktüs herkes seviyor, şaka bir yana. Buradan yanık doğa düşmanlarına tepki de gösterdik. Yanık Netflixçi doğa düşmanları. Ha, Netflix'i de severiz. Netflixçi değil ya, o TikTokçu muydu? Komple karıştırdım. Hemen videoma odaklanayım. Netflix de güzel bir site. TikTok da güzel bir site. Hepsi eğlenceli. İnsanların kendilerine vakit ayırması çok güzel bir şey. Bu film izlemek olsun, kaktüs sevmek olsun ya da bir TikTok videosu çekmek olsun. İnsanın kendine vakit ayırmasından daha güzel bir şey yok. Dün de 2 tane daha abone geldi. Dünkü videomda 43 aboneye teşekkür ediyorum. Bugünkü videomda 45 aboneye teşekkür ediyorum. İşler giderek ciddiye biniyor. Ya bu gidişle çok kısa bir süre sonra videolarımız büyük bir evrim atlayacak ve çok farklı konseptlerde videolar çekme durumlarına geçeceğiz. Büyük ihtimal. Yavaş yavaş ön hazırlıkları yapmam gerektiğini hissediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese ilgisi için çok teşekkür ederim. Yayınım her zamanki zevkleriyle birlikte hayatınızı renklendirmeye devam edecek. Teşekkür ederim.